Gülünmez.
Büyükşehir Belediyesi'nin 19 Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı kapsamında düzenlediği EnFest'te gençlere özel, anlamlı bir tiyatro oyunu sahnelendi.
Eğitim.
Kocaeli Şehir Tiyatroları tarafından sahnelenen Kim Korkar Sınavdan adlı oyun, Milli İrade Meydanı'nda gençler ve aileleriyle buluştu.
Bu değerli yol. Bir borç biliriz.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları'nın hazırladığı ve sınav stresiyle baş etmeye çalışan gençlerin hikayesini mizahi bir dille ele alan Kim Korkar Sınavdan adlı oyun, izleyicilere hem kahkaha attırdı hem de farkındalık yaşattı. Üniversiteye hazırlanan gençlerin yaşadığı baskı, kaygı ve aile-öğrenci-öğretmen ilişkilerini anlatan Kim Korkar Sınavdan, festivalin duygusal ve düşündürücü anlarından biri oldu.
Muyum çocuğum?
Oyuna gençlerin yanı sıra çok sayıda ailede ilgi gösterdi.
Soru soruyorum.
Aileler, çocuklarının yaşadığı sınav baskısını sahnede izleyerek empati kurma fırsatı buldu.
Peki.
Sahne performansı kadar dekor ve kostüm tasarımı da büyük beğeni topladı.
Sen değil. Sen.
Büyükşehir tarafından Enfest kapsamında sahnelenen bu özel oyun, özellikle sınav dönemindeki gençlerin moral bulmasını sağladı.
O oymuş.
Eğlenceli diyaloglar, yer yer düşündüren sahneler ve enerjik oyunculuklarla dolu oyun, gençlere yalnız değilsiniz mesajını verdi.
Giremediğimi. Ben de uyku uyuma, uykular.